Sazan avı misine ve iğne seçimi. Misine olarak e, otuz beş kırk milimden başlayarak e, elli beş altmış hatta yetmiş milime kadar kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin e, avlak yerinizdeki balık durumuna, aldığınız misinenin kalitesine bağlı olarak değişiyor. E, piyasada ucuz bobin misineler mevcut. E, onlardan alırsanız elli beş altmış milime kadar kullanmanız gerekirken daha kaliteli modellerde kırk beş model, kırk beş milime kadar kullanabilirsiniz. Ee, sazan iğnesi olarak da e, yeni bir iğnemiz var. Şunu göstermek istiyorum. E, şöyle yakından. E, N S serisi olarak geçiyor. Holjink'in N S serisi olarak. E, içinden yaylar çıkıyor. E, bu yaylar özellikle e, bildiğiniz gibi en fazla tercih ettiğimiz ki evde kendi hazırladığımız hamurlardır sazan avında kullandığımız. E, hamurların uzun süre yayda muhafaza etmesini sağlıyor. Yani normal bir iğneden iğneye taktığınız hamurlar bir iki balık tırtıklamasıyla dağılırken e, bu yaylar sayesinde daha uzun süre yeminiz iğnenizde kalıyor. E, bunun her numarası neredeyse işinizi görür. Bu tamamen sizin hedef balığın büyüklüğüyle ilgili bir durum. E, genelde arkadaşlarımız büyük iğne kullanınca büyük balık tutacağını falan düşünen arkadaşlarımız var. E, şu gördüğünüz iğne ile yirmi iki yirmi üç kiloya kadar balığı rahatlıkla alabilirsiniz. Çünkü balık, e, sazan balığının ağzı diğer balıklara nazaran daha küçüktür. Yani bir on beş kiloluk levreğin ağzı e, yumruk büyüklüğündeyken ama sazan balığı öyle değil. Sazan balığı daha, e, ağzı daha küçük olduğu için çok büyük iğneyi tercih etmemekte fayda var. Herkese rastgele.